Artan kamyon sayısı ve yükselen aks yükleri, özellikle organik bağlayıcılar kullanılan otomobil yollarında, kullanım açısından zorlu koşullara neden olmaktadır. Yüksek aks yükleri ve yoğun trafik nedeniyle ortaya çıkan başlıca sorun, geleneksel bitümlerle inşa edilen asfalt beton yol kaplamalarında deformasyon oluşmasıdır. Kaplamaların güvenilirliğini artırmak ve hizmet ömrünü uzatmak amacıyla günümüzde polimer modifiyeli bitümler kullanılmaktadır. GlobeCore, USB-3 akış, bitüm modifikasyon ünitesini geliştirmiştir. Bu ünitenin taşınması her türlü ulaşım aracıyla gerçekleştirilebilir. Ünite kolayca kurulabilir ve hızlıca bağlanabilir. Tüm bunlar mümkündür çünkü USB-3, tek bir şasi üzerine monte edilmiş bir dizi bileşen ve montajdan oluşmaktadır. Bu kompakt yerleşimin bir diğer avantajı ise, ünitenin minimum personel ile, yani iki operatörle çalıştırılabilmesidir. Ünite, polimer besleme miktarını ayarlamak için spiral kaldırma vidası ile tamamlanmıştır. Çalışmanın başında, operatör polimeri torbalardan hazneye döker, ardından polimer bir helezon konveyör ile karıştırma odasına beslenir. Polimerle birlikte, ayrı bir pompa, kazandan çalışma sıcaklığına, yani 180 derece santigrata kadar ısıtılmış bitümü karıştırma odasına besler. Ayrıca, dozaj pompaları bir plastikleştirici ve bir yapışma katkı maddesi besler. Polimer, bitüm ile ıslatılır, ardından bitüm içinde eşit şekilde dağıtılan polimer, bir hidrodinamik mikserde homojenize edilir ve buradan daha fazla öğütme için değirmene beslenir. Gerekli polimer ve bitüm konsantrasyonuna bağlı olarak, operatör spiral kaldırıcı, vida ve tahrik ünitesinin dönüş hızını kontrol edebilir ve böylece belirlenen polimer beslemesini sağlayabilir. Modifiye bitümlerin geleneksel olanlar yerine yaygın olarak kullanılmasının nedeni, geliştirilmiş özellikleridir. Polimer bitümler geniş bir çalışma sıcaklığı aralığına sahiptir. Yumuşama sıcaklığı ile kırılganlık sıcaklığı arasındaki fark, 100 dereceye kadar çıkabilir. Geleneksel bitümlerde ise bu fark 60 dereceye kadardır. Polimer bitümler kullanılarak hazırlanan asfalt betonları, kullanılan bitümlerin yüksek elastikiyeti sayesinde yüksek deformasyon direncine sahiptir. Ayrıca, asfalt betonunun yaşlanması da önemli ölçüde yavaşlatılır.